Başımız dik. Öyle işte güzel abim. Yalanın bini bir para. Gitgide gri, gitgide flulaşıyoruz. Gitgide aynılaşıyoruz. Kirleniyoruz hep beraber. Ama başımız dik. Dik olmak zorunda. Yoksa boğulacağız kendi bokumuzda. Sabah neye, neyle uyanacağımız meçhul. Meçhul bir karanlıkta bir meçhule yol alıyoruz düşe kalka. Rutini kalmadı bu hayatın. Ya da rutinleşti, gayri ahlaki, gayri insani ne varsa. İnsan kanı, insan canı sudan ucuz. Haraç mezat pazarda, zincirini belinde taşıyan köleleri olduk uzay çağının. Alıştık, kanıksadık. Oldu. Olmaya devam ediyor her gün. Olmaz, olmaz dediğimiz ne varsa. Herkes suspus. Herkes umarsız. Herkes bir kahraman, bir kurtarıcı bekliyor kılını kıpırdatmadan. Oysa o güzel insanlar o güzel atlara binip gitti. Çok, çok yıllar önce.